Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle termometre deneyi yapacağım. İlk başta gerekli olan malzemelerimiz: sıcak su lazım, pet şişe lazım, ılık bir su lazım, delik kapak lazım, sonra pipet lazım ve su lazım ve boya lazım. Şimdi ilk olarak ılık suyumuzu bir pet şişenin içine koyuyoruz. Ilık suyumuzu bir pet şişenin içine koyduk. Şimdi herhangi bir renk koyuyorum. Şimdi delik bir kapağı buna koyuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ılık suyumuzu, bir de sıcak suyumuz lazımdı. Şimdi kapağı delik olan şeyi pet şişemiz şunu geçiriyoruz. Böyle pipetimiz suya değecek şekilde koymamız lazım. Şimdi bunu suyun içine koyuyoruz. Şimdi 10-15 dakika bekleyeceğim. Sonra size tekrar göstereceğim. 15 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi sıvımız yükseliyor. Yavaş yavaş. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.